Live live. Canlı canlı. Live canlı canlı. Canlı canlı.
Canlı? Ha, yok yok, video kanka. Tavuk döner. Aleykümselam. Her yerde tavuk döner var. Evet. Türk döneri burada şey olmuş. Ee, Juma Şavarma. Juma Şavarma. Kanka, Juma Şavarma ne demek?
Cuma adı isim.
Ha, isim mi? Ne olarak geçiyor? Aynı burada da chicken chips şavarma.
Evet.
Doğru mu?
Şavarma.
Şavarma.
Yani döner falan.
Ha, döner. Aynı yani, hani tavuk döner. Şu kamış suyu mu?
Alalım mı?
Alalım, bir tane alalım.
Alalım.
This one.
One.
This one.
Soğuk mu sıcak mı?
Soğuk. Soğuk daha iyi değil mi?